Erzak oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Yorgo, önemli bir oyun ve tekrar birlikteyiz. Son oyunda maalesef Erzak'ı biz kaybetmiştik. En son Yunan takımı kazanmıştı. Neler düşünüyorsun?
Κοίτα, φίλε μου Μουράτ, χαίρομαι πάντα όταν είμαστε εδώ απέναντι. Την προηγούμενη φορά κέρδισε η ομάδα και τώρα πιστεύω ότι επειδή έχετε και μία έλλειψη λόγω του Συμβουλίου θα είμαστε ακόμη πιο δυνατοί. Για να δούμε.
Çok önemli bir oyun. Survivor'da gerçekten açlıkla boğuştuğunuz bu günlerde sizi bir nebze olsun doyurabilen, açlığınızı bastırabilen önemli bir oyun. Melisa, birazcık da talihsiz bir gidiş oldu diyebilir miyiz Ecem'in adına?
Bizim arkadaşlığımız daha adaya gelmeden önce başladı. Çünkü İzmirli olarak 3 kişi geldik, Sude, ben, Ecem. Böyle bir sakatlık geçirdi ama gitmesi onun için hayırlı oldu. Çünkü burada 6 ayda iyileşeceğini, Türkiye'de 2 ayda iyileşeceğini düşünüyorum. O yüzden ondan hem üzüldüm hem mutlu oldum ama hayırlısı da buymuş.
Teşekkür ederim. Spiros, son birkaç oyunda sakatlığından dolayı oynayamıyordun. Bugün aramıza katılabilecek misin, oynayabilecek misin?
Νομίζω ότι είμαι σχεδόν έτοιμος σήμερα να δώσω κάποιο run. Έχω δειλά-δειλά, έχω κάνει κάποια run, έχω φέρει κάποιες νίκες στην ομάδα. Νομίζω ότι είμαι σχεδόν 80-85% έτοιμος να μπορώ να δώσω ό,τι έχω.
Arkadaşlar gelelim erzak ödülüne. Bu hafta çok önemli ve hatta hayati bir ödülümüz var. Yarışmacılarımız bu doyurucu ödülle rahat bir hafta geçirebilecekler. Hazırsanız açıyorum. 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 Seda. Erzak ne durumda? Yani bu ödüle ihtiyacınız var mı?
Erzağımızı zaten ikiye bölüp tamamını bitirmiştik. Gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Zaten bugün de un gelir mi acaba diye onun bir hayalini kurmuştuk. Şimdi de un geldi. Demek ki bizi istiyor un. <laughs>
Peki. Ne oldu? Bir dakika. Stop. Paramedik gelebilir mi? Bir dakika.
Yanına yatıran. Gel. Bravo. Gel. Aç onu. Allah pardon. İleri git biraz. Hikmet onu bir tutup getirsenize. Tamam abi. Bora tutun oradan. Kollarını bağla. Oradan. Siz de oradan. Okey.
İyisin iyisin Büşra.
Ambulansa götürürsünüz abi.
Panik yapma, dinlen gel.
Dikkat et.
Bugün Melisa ve Atakan da oynayamayacak maalesef doktorumuzun verdiği bilgiyle. Dolayısıyla kadın sayılarımızda bir eşitsizlik oldu. 3 kadın mücadele edecek bugün takımımızdan. Gelelim oyuna arkadaşlar. Bu önemli erzak oyunu için karşınızda görmüş olduğunuz parkurda birçok önemli etap var. Bana sorarsanız yarışmacılar arasında fark yaratacak iki önemli denge bölümümüz de var. Parkurun sonuna geldiğinizde sizi atış bekliyor. 5 erkek, 3 kadın oynayacağız bugün. Tekrar buradan Büşra'ya geçmiş olsun diliyoruz. Hazırsanız bir dakikanız var arkadaşlar. Aranızda karar verebilirsiniz.
O zaman bana kim çıkarsa ben yarışırım.
Seçme hakkı kimde?
Yani şöyle söyleyeyim, Simos'u, Panayotis'i, Tony'yi oyuna kesin sokmamız lazım. En kötü atışları onlarda.
Evet.
Tamam.
Simon'u ben alırım.
Çünkü burada çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum.
Talaka'yı alayım, garanti sayıya gidelim.
İki Kyriakos seçeyim mi?
Yani kızlardan önceliğe gerek yok bence.
Tony'yi de alabilirim.
İyiler var.
Hangisini istiyorsunuz?
Yok, biz onlardan kötü kız seçebiliriz.
Panayotis'i alayım o zaman.
Kötü seçin işte.
Bana hiç γυναίκες γρήγορα, μπαμ μπαμ.
Πιστεύω ότι πρέπει να βγουν και γυναίκες, εμείς, γυναίκες να διαλέξουν. Γιατί
Το ίδιο είναι, νομίζω τα αγόρια πρέπει να βγουν.
Okay. Θα παίξουν
Γιατί και εμάς θα μας διαλέξουν.
Εγώ το στόχο τον έχω γενικά.
Δεν
θα μας διαλέξουν εμάς.
Δεν θα σας διαλέξουν.
Ούτε εμένα ούτε σένα.
Έτσι ακριβώς. Θα διαλέξουν Δήμητρα, Ελπίδα.
Εμείς πρέπει να βγούμε και οι δύο.
Οπωσδήποτε
Και εγώ νομίζω ότι πρέπει να διαλέξουν οι γυναίκες πρώτα.
Και θα κουραστούν κιόλας αυτές.
Ναι.
Έτσι.
Εγώ πιστεύω το στόχο τον είχα την άλλη φορά. Εγώ γενικά αυτό το στόχο τον έχω. Τώρα το δισκάκι.
Ωραία, βγες, διάλεξε.
Ναι, νομίζω το έχω.
Ωραία, διάλεξε.
Εγώ ήθελα... Εγώ λέγα να πάρω το σεφ.
Sıkıntı yok.
Okey, ilk kim çıkıyor?
Biz çünkü kadınlardan güçsüz kadın çıkartabiliriz.
Kadınlar öncelikli abi.
Ben şunu söyleyeyim, dengede çok iyi değilim.
Kadınlar öncelikli. Sorun yok.
Elimden geleni yapacağım.
Tamam, sorun yok zaten. Yani kimse kaybetmeye çıkmıyor. Aynen.
Kimi alalım?
Önce kızlar şey yapsın.
Bence Riya'yı alın, Elpida'yı alın.
Riya'yı alabilirsiniz. Elpida'yı alın.
Tamam.
Πάμε λοιπόν να δούμε ποια ομάδα θα ξεκινήσει πρώτη. Heads or tails?
Heads.
Heads. Ξεκινάμε εμείς.
Seda.
Katerina Seda'yı seçti. Sude Ria. Afroditi Sabriye.
Kyriakos.
Yusuf Kyriakos.
Hikmet.
Piros Hikmet.
Hakan Simos.
Okay.
Panayotis Okay dedi. Bora da Tony'yi seçti. Bu durumda eşleşmeler tamamlandı. Arkadaşlar buyurun oyun alanına geçebilirsiniz. İki takım için de çok önemli olan erzak oyunu Bora ve Tony ile başlıyor. Bora Tony'ye karşı 3 başarılı atışı yapan sayıyı takımına kazandıracak. Hazır. Bu parkurda patlayıcı gücün önemi çok büyük. Çünkü kısa aralıklarla yarışmacıları engeller karşılıyor. Tırmanma var, atlama var, sürünme var, denge var. Ne ararsanız var kısacası. İki yarışmacı da denge etabından çok iyi çıktı ama Bora da önde olan isim. Son engelden de başarılı geçti. Atışlara Bora başlayacak. Tony de geldi. İlk atışı Bora'nın isabetli. Tony de attı. İkincisi de oldu Bora'nın. Bora üçüncüsünü atarsa sayı takımın. Bora attı ve 1-0 oldu durum. Bora attı ve 1-0 oldu durum.
Haydi Sude!
Of. Almamız lazım abi. Hakan, alırsak ziyafet çektir bize yani.
Vallahi ziyafet çektir.
Lütfen.
Bazlama pişi.
Pişi oğlum pişi.
Haydi Sude!
Haydi Sude haydi!
Hadi kızım hadi.
Haydi kızım.
Πάντως κράτα αυτό που σας είπα. Άμα δεν το ρίξεις ευθεία, Κατερίνα, είδες που πήγα αριστερά, από πάνω περάσανε. Δεν χάθηκαν όμως δεξιά αριστερά.
Ναι.
Άμα είχα βάλει λιγότερη δύναμη θα καθόντουσαν.
Άρα στην ευθεία.
Έλα, δεξιόχειρα δεν είσαι.
Ναι.
Έλα λίγο πιο αριστερά.
Erzak oyununda Bora'nın sayısıyla durum 1-0 oldu. Kadınlar mücadelesinde Sude Riya'ya karşı. Hazır.
Melisa'nın sakatlığı ve Büşra'nın beklenmedik rahatsızlığından dolayı kadınlar 3 kişiyle mücadele ediyor.
Hemen, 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 hemen. Sakin, evet. Tek, tek.
İkisi de dengeye aynı anda geldiler ve başarılı çıktılar. Adımları bile aynı. Son etaptalar. Sude, Ria atışlara başladılar. Ria'nın ilk atışı başarılı, Sude'ninki dışarıya çıktı. Birazcık daha yavaş atması lazım Sude'nin. Ria arka arkaya 2'yi ve 3'ü çok hızlı attı. Sude'ye şans vermeden maalesef durumu 1-1 yaptı Ria.